Evet değerli izleyenler, hoş geldiniz. Ee, biz şu anda Şanlıurfa Sukay e, projesindeyiz. Az önce ne yazık ki bir saygısızlık olay yaşadım. Ben ailemle buraya gelmiştik. Hani e, gemiye bindik. E, gemi arızalı çıktı. Su ortası da biz e, uğraşmaya çalışıyoruz. Gemiyi sürmeye çalışıyoruz. Bir buçuk saat biz su ortasında kalmıştık. Herkesi çağırıyoruz. Hiç kimse yardımcı olmaya gelmiyor. O da üstünde Sukay personelleri bizimle saygısızlık yaptı. Bizi saldırdı. Ee, kötü e, sözleri bizi söyledi. Bizi suçlu çıkardı. Dedi siz bilerek böyle yapıyorsunuz. Ee, ben onu anlatmaya çalışıyorum ders, e, derdimizi. Dedi yok siz öyle bilerek yapıyorsunuz. Biz on dakika e, normalde süresi vardı. Siz bir buçuk saatte kalmıştık. Dedim anlasana, dinle, sonra gel yine de yar, e, fırça at. O yine de dinlemedi. Sonra dedi gel sen kontrol et geminizi. Geldi, kontrol etti, e, öğrendi gemi arızalıdır. Yine de e, suçu kabul etmiyor, saygısızlık devam ediyor. Gerçekten e, ben belediye genel müdürü ben e, sesleniyorum. Çünkü bunun ne durumumuzu saygı verdi. Biliyorlar ben yüzde doksan görme engelim. Onun rağmen yine saygısızlık yaptı. Şikayet etmeye e, e, müdürümüze de, e, derdimizi anlattık. Yine de onlarla destekçi oldu. Dedi madem siz gemi için siz diyorsunuz gidin bir turu yine daha binin. Dedi mesele gemi değildir, mesele, mesele saygısızlıktır. Gerçekten umarım siz buraya gelirken dikkat edin. Personellerden de uzak durun. Çünkü herkese böyle saygısızlık yapıyorlar. Teşekkürler.